Onca sene oldu yazıyorum, gece gece kazıyorum. Geleceğe uzanıyor birkaç hece. Keşke derdim önceden tahmin etseydim bunları. Ve sonra anlar oldum, sahi aklı yok hiç bunların. Yapmıyorum pop ve hiç harcamadım cash. Niye diye sorma bana çünkü bu piyasa leş. Bir gün başaracağım dedim ve dostum yolum hep ateş. Ona buna sallayıp da ünlü olur her bir keş. Yolum uzun ama kimisine kısa geliyor. Altı yıldır oğlum yanlış olan bu piyasa. Benim kafam zaten artık bunu yakalamıyor. Kulaklar tıkanmış, kimse kalite dinlemiyor. Bakılmaz ki lirik kaliteye hiç önemi yok. Güzel beat, mix, masteringle yolunuz uzun. Bana sorunun uzun bir satırını sorun. Bana ben rapçiyim deme sakın. Onca sene oldu yazıyorum, gece gece kazıyorum. Geleceğe uzanıyor birkaç hece. Keşke derdim önceden tahmin etseydim bunları. Ve sonra anlar oldum, sahi aklı yok hiç bunların. Onca sene oldu yazıyorum, gece gece kazıyorum. Geleceğe uzanıyor birkaç hece. Keşke derdim önceden tahmin etseydim bunları. Ve sonra anlar oldum, sahi aklı yok hiç bunları. Yapmıyorum pop ve hiç harcamadım cash. Niye diye sorma bana çünkü bu piyasa leş. Bir gün başaracağım dedim ve dostum yolum hep ateş. Ona buna sallayıp da ünlü olur her bir keş. Yolum uzun ama kimisine kısa geliyor. Altı yıldır oğlum yanlış olan bu piyasa. Benim kafam zaten artık bunu yakalamıyor. Kulaklar tıkanmış, kimse kalite dinlemiyor. Bakılmaz ki lirik kaliteye hiç önemi yok. Güzel beat, mix, masteringle yolunuz uzun. Bana sorunun uzun bir satırını sorun. Bana ben rapçiyim deme sakın.